Ella, tavşanı sallamak ister misin?
Evet.
Al bakalım, tavşan da sallansın birazcık seninle. Çok sıkılmış. Birazcık yanına otursun. Aa, dur bakalım. Hop, oturtturdum. Birazcık sallansın değil mi? Çok sıkılmış o da. Oturdu, seni bekledi.
O yüksekte.
Evet, oturup seni bekleyeceğini orada sallansın birazcık seninle. Değil mi? Tavşancığı tut, tamam mı? Düşmesin. O bilmiyor tutmayı. Tut tavşancığını da. Tavşancığın düşmesin yere. Bana mı veriyorsun?
Evet.
Neden? Seninle sallanmak istiyordu ama. Sallanmasın mı seninle? Dur. Çıkma, düşersin anneciğim. Onu da buraya sallayayım mı? Buraya katayım mı bunu da?
Mavi kal.
Buraya mı katalım? Tamam. Kattım. Sallayayım bunu da biraz. Sallansın. Tavşancık yattı Ella. Tavşancık yattı orada. Hoppa. Seni de birazcık sallayalım. Hoppa. Tavşancığa da bakalım mı?
Ben kaymak istiyorum.
Kaymak mı?
Evet.
Tamam, kayalım o zaman, tavşancığı da alalım. Dur bakalım tavşancık. Kayma vaktiymiş Ella, kaymak istiyor. Dur bakalım, durdurayım seni. Kayalım sonra.
Ben arkadaşlar evde. Çünkü parkta mı?
Evet anneciğim.